Nermin'in kek kalıbındaki dolması için efendim sekiz on adet dolmalık biber, iki adet kuru soğan, iki su bardağı pirinç, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, iki adet domates rendesi, yeni bahar, karabiber, maydanoz, nane ve tuzla taçlandıracağımız harika bir e, dolma olacak ama ben burada efendim bulgur da kullanacağım Serpil'im.
Oo, bayağı güzel.
Şöyle bir çay bardağı kadar bulgur rica ediyorum. <laughs> Zeytinyağının içinde bulgur olduğunda pirinç ve bulgurla inanılmaz lezzetli oluyor. Bir de pirincin e, yoğun pirinç hani tüketemeyenler varsa e, biliyorsunuz pirinç e, şeker hastalarına çok fazla önerilmediği için bulgurlu da yapabilirsiniz. Çok az pirinç kullanıp tatlandırabilirsiniz. Çok da lezzetli olacak. İki adet domates dedik. Domates
Şey, domatesi
salça koyalım bence, gerek yok. Rendesi demişiz ya.
e, ikisini de verebilirim ama küçükleri kapak yaparız diye düşündüm.
Tamam. Tamam canım.
Ben bulgurumu alayım geliyorum.
Aynen. Evet Kerem, sen kavurma işlemini yapacaksın.
Efendim. Evet, yaparım.
Tamam mı şefim?
Tamam şefim.
Tahtayı rica ediyorum oradan. Tahtayı rica ediyorum bebeğim.
Bunu vereyim.
Aynen öyle.
Şöyle koyuyorum.
Teşekkür ederim.
Bu uygun değil mi?
Uygun, uygun, uygun. Bir de bıçağımız var orada. Şef bıçağı en kalın olanını. Bak Serpil işini rahatlattı bugün Kerem seni.
Şu, şu o zaman değil mi?
Evet koy bakayım.
Şöyle.
Kerem bugün sen annenle devam et.
Evet ama sensiz de olmaz.
Bak, bak.
Canım. Ha bir de o kadar kibarız, bakar mısın?
Siyasetçi dediler sana bak Kerem yukarıdan kulağıma.
Yüksel Bey demiştir tatlım, sen rahat ol.
<laughs>
Kesin o söylemiştir. Nermin bunları biraz kavuracağız.
Kerem diyor ki Yüksel abin, aynen önden kavuracağız.
Değil mi?
Ne diyor?
Şu arayı.
Ee, nasıl bir annedir Nermin Gül?
Ya sinirlendiğinde yani kaçmak gerekir.
Ha.
Ama kendine gelince çok tatlı bir insan.
<laughs> Kendine gelince, oğlum ben kendimde değil miyim evladım, ne diyorsun?
Evet. Yani sinirlendiği zamanlar oluyor.
Olur tabii, siz beni sinirlendirirsiniz.
Ama ara sıra şey de oluyor yani böyle boşuna sinirlendiğin.
Hı. Boşuna ben sinirlenmem ki Kerem.
O sinirlenirsin anne yani burada.
Ha, Kerem beni terletme bak, dökerim burada. Senin yaptıklarını bak, karışma.
Ne yaptım ben?
Şey oluyor, hep çocuklar öyle görüyor ya Nermin. Annem işte gereksiz kızdı.
Evet.
Değil aslında, biliyor musun?
Gereksiz kızıyor ama bazen de.
İşte bak hep böyle biliyor musun? Hani şimdi Kerem yaşı küçük ama büyükler de böyle olduğu için. Nermin bu kadar yağ koydum.
Anlat Kerem. Tamam. Ha terlik şey hayatta atmam.
Yok atmaz annem.
Evet.
Terlik atmaz.
Ha, bak yanımda yani. O kadar değil. Çocuğa şiddeti hayır efendim. Ben Kerem'e en çok niye kızıyordum biliyor musunuz? Kerem de söylesin, yemek yemediği için.
<laughs> Ama artık o da yok yani.
Anlat. O da yok artık, evet.
<laughs> Yiyorum.
Değil mi? Ben sana ondan çok kızardım.
Çok şükür. Evet.
Peki ben en güzel yemek ne yapıyorum? En çok sevdiğin yemeğim hangisi oğlum?
Ya hangisinden söyleyeyim ki ben onu bilemedim. Hepsi güzel vallahi. Seninkinin.
Hepsini beğeniyor mu?
Evet.
Hmm.
Böyle kuru fasulye pilav en sevdiğim tarzdandır. Bilirsin benimkini.
Kuru fasulye.
Bilirsin benimkini.
Bilirim.
Evet.
Tabii ayarlarız.
Abim hiç sevmez kuru fasulye pilav da ben çok severim işte.
Aa, Ömer'i burada birazcık yerelim.
Evet.
Tamam. <laughs> Ömer'i biraz yerelim burada. Başka anlat bakalım. Ee, iki sene, yani bir seneye geçti, okula gidemiyorsun. Pandemide şey yaptı.
Zor oluyor evden ama yani inşallah bu sene gideceğiz.
Heh. Bu
Ama gene vakalar çıktı.
Hı hı. Ne yapsınlar vakalar çıkmaması için?
İnşallah tekrar düşer. Yani az mesafeye dikkat etsinler insanlar.
Hı hı. Sonra?
Ee, nasıl diyeyim? Maske taksınlar.
Hı?
Yani gerekmedikçe evden çıkmasınlar işi olmadıkça.
Ellerini yıkasınlar. Heh.
O kadar.
Süper. Af.
Başka yapacakları bir şey yok yani. Zor gelecek bir şey de yok insanlara.
Değil mi?
Evet.
Yani dikkat dik mi yaptın? Bence de daha iyi.
Yani
İki buçuk. <laughs> Hep iki buçuk metre <laughs> mesafe yapıyoruz.
Ben aşılarımı oldum Kerem.
<laughs> annem de oldu o zaman.
Ama aşı kurtarmıyor. Dikkat gene lazım.
Tabii, tabii.
Tabii canım.
Gerekir.
Yerim seni. Kerem anası gibi hiperaktif. İki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Bir ara ben ilk e, T R T'de program yaparken o kadar hareketliydim ki herkes benimle şey yapıyordu. Ya bir dur, ya bir, bir dur, bir dur, bir dur diyorlardı.
Nermin bir dur.
O yani e, ailecek genlerden gelen bir şey herhalde. Biraz hiperaktiflik var.
Biraz zaten futbol oynadığımdan da belli.
Tez canlı.
Ha, futbolda oynuyor çocuk, ne yapsın işte. <laughs> Ne yapsın, futbolda oynuyor.
Evet.
Kavurmaya başlayalım.
Bununla.
Zeytinyağlı bir dolma yapıyoruz. Evet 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 sen sen.
Ben mi
Sen bana mutfakta yardım etmiyor musun?
ediyorum?
Biz seninle videolar çekmiyor muyuz sosyal medyaya?
Sufle yapmıştık en son hatırlarsan.
Ha, ne yapmıştık en son?
Sufle.
Sufle yapmıştık.
Çok güzel olmuştu ama o da.
Hmm. Yapalım mı yine?
Yapalım bu sefer ama kurabiye yapalım beraber.
Ömer diyor ki hep diyor biricik oğlunla yap diyor abin diyor. Benle diyor bir tatlı yapmıyorsun diyor. Mutfağa girmiyorsun diyor. Serpil bunu da bir yıkayalım mı tatlım?
Dur.
Keremcim güzelce onları kavuruyorsun.
Evet.
Böyle karamelize olana dek. Ben e, zeytinyağlı da kavurma işlemini çok seviyorum. Özellikle bir tık daha e, bol zeytinyağı koymuş Serpil. Bugün böyle bol zeytinyağlı olacak. Güzel. Güzelce kavuruyoruz.
Zeytinyağı kokuları da geliyor zaten.
Zeytinyağı kokuları da geliyor. Küçük olmanın
Soğan kokusu da çok güzel.
Ancak çok mu buldun?
biraz sanki yiyebilirim.
Ha, bilmiyorum ben biraz zeytinyağlı, zeytinyağlı.
Fazla oldu gibi ya.
Yağlı olur diyorsun. Evet. Evet, so, maydanozunu da doğradık. Şimdi efendim biz bu dolmayı fırında yapacağız. Ee, şöyle söyleyeyim, üzerine ilk etapta e, pişirme kağıdıyla kapatıp e, fırında buharda pişmesini sağlayacağız. Biliyorsunuz ki ağır ateşte pişen e, tarifler, yemekler daha lezzetli oluyor. Ben bu tarifi ilk sosyal medyada denediğimde böyle iki milyon, iki buçuk milyon kadar izlenmişti. Çok da e, rağbet görmüştü.
Sevilen tarif.
Çok sevilen tariflerden bir tanesi. Bu arada Kerem zaten benim sosyal medya için
Köpürmeye pa- başladı baksana anne.
evet nasıl içerik ürettiğimi, nasıl çalıştığımı çok iyi bilir. Çünkü arada videoları Kerem'e de çektiriyorum. Anlatsana.
Çok çekerim ben.
Hı.
Annemin böyle bir de işim olduğunda çağırması çok ayrı oluyor da. Ama seviyorum yani.
Allah Allah.
Yemekleri izliyorum nasıl yaptığını.
Hangi işleri varmış diyor reji.
<laughs> Yani ne bileyim ders çalışmak, kitap okumak, oyun oynamak, telefona bakmak.
Heh. Sen ders çalışmak, kitap okumak ve hadi yeme beni oğlum, kurban olayım burada.
Evet anne, hepsi var.
Sen kitap okuyorsun yani.
Okuyorum.
Hmm, tamam bozmayayım seni.
Kerem e, karıştırırken yavaş hareket et tatlım, üstüne gelecek diye ben burada şey oldum.
Okuyorum. Tamam tamam.
Yanarsın, evet, sıçrıyor bak.
Ha, oralara geldi.
Emre abi de kitap oku dedi bana.
He.
Emre abi. Bir tane girişteki.
Tamam. Ha, girişteki domates salçamızı, biber salçamızı koyamıyorum.
Aynen.
Şöyle yapayalım. Hop. Şöyle güzelce sıyıralım.
Bunları şimdi güzel mi karıştıracağım?
Böyle ben bunu karıştırayım mı yanmayasın?
Olur.
Şöyle çünkü yağ var içinde.
Şöyle geçeyim.
Şöyle birazcık açıyorum salçamı.
Salça değil mi?
Ee, bol soğanımızın içerisinde güzelce. Dolma seviyor musun?
Ben.
Hı hı.
Evet severim ben dolma.
Özellikle sarmaları seviyorum.
Aynen sarma en sevdiğimden.
Hı. Saçlarını kim yaptı böyle? Pek bir artist gibi olmuşsun.
<laughs> Kuaför.
Kuaföre mi gittin?
Aynen.
Çok güzel. Evet efendim, zeytinyağlı dolmamız için e, soğanımızı kavurduk.
Teşekkürler.
Domates ve biber salçamızı içerisine ilave ettik. E, yıkamış olduğumuz şu aşamada şöyle göstereyim. Pirincimiz var. Bulgurumuz var.
O bulgur da.
Bunları bu şekilde birazdan alacağım.
Karıştırayım mı ben bunları?
Bak içinde bulgur var diye Yüksel Bey böyle yapacak. Serpil o dolmadan ben bir tane yiyeceğim.
Yiyecek değil mi? Bence de.
Tabii.
Bu dolmadan herkes yiyecek bugün. Bir de Serpil'cim senden iki kesme şeker istiyorum varsa, yoksa normal bir tatlı kaşığı
Karıştırayım mı ben?
Ben sana toz şeker vereyim.
şeker. Çünkü zeytinyağlı dendiğinde efendim, şimdi e, bir de şuradan şunu dile getireyim. Şimdi ben zeytinyağlı diyorum, bunun içine salça falan koyuyorum. Kimi salça koymadan yapıyormuş. E, hani herkesin damak e, tadı farklıdır.
Evet.
İsterseniz salça koyabilirsiniz. Abi koy.
Bir tane yeter bence.
Bir, bir buçuk koy ya. Bir buçuk koy. Biraz da şekerli seviyorum zeytinyağı. İç, e, dolmalarını. Bir de içerisine ben kuş üzümü falan, fıstık varsa onları da kullanabilirsiniz.
Öyle güzel oluyor.
Salça da e, inanılmaz lezzet veriyor. Ben salçalı yaparım. Bütün e, sarmalarımı bile salça koyarım. Yani bunu söyleyeyim. Karabiberimizi koyduk.
Karabiber.
Kuş üzümü ister misin? O da var.
Varsa valla çok güzel olur.
Tarifi değiştirdik vallahi.
Tuzumu ilave ediyorum. Kuş üzümü burada güzel olur.
Çünkü
Kuş üzümü ben fazla sevmiyorum ama dolmada.
Bir şey söyleyeyim, ben de sevmem.
sevmiyor musun? Yok. Ben çok severim.
Ağzıma gelince böyle değişik oluyor bir tık.
Ben de çok hoşlanmam, bakma.
Aynen.
Zeytinyağlıyı ben şey severim ama.
Nanemizi koyuyoruz. Birazcık bolca.
Az koyalım. Kerem'le ikimiz az seviyoruz. Şu kadar.
Tamam, az koyun.
O fazla.
Yeter.
Fazla oldu.
Yeter yeter. Kerem yemez onu. Sen koy koy. Kerem'in dediğine bakma. Kerem sanki bundan yiyeceksin sen.
Yer, yerdim ben kuş üzümü ama.
Yerde çocuk iyi mi oldu?
Ben seçerim o kuş üzümlerin içinden.
Tamam, seçersen.
<laughs> Yorumlar geldi mi yorumlar? Şimdi birazdan Kerem okuyacak yorumları.
Evet.
Ve içerisine en son son kalan baharatımı da ekliyorum. Ay nasıl güzel kokuyor zerdeçal. Zerdeçal mıydı o?
O
Yok, yeni bahar.
Ha, yeni vardı pardon.
Hı hı.
Çok güzel koktu. Bakın efendim şöyle bir kavurduk. Renginin güzelliği baharatlarla buluşunca efsane oldu. E, çok az su koyup bir böyle bir iki damla kadar böyle pişirmek istiyorum ki e, fırında pişeceği için dolmamız sert kalmasın. Çok az Serpil'cim.
Hı hı.
Biraz, ha, tamamdır.
tamam yeter.
Bak tamam yeter diyor. Oo şefim. Zeytinyağlı dolmaya da hakimiz. E, maydanozu farkındaysanız koymadım. Çünkü e, en son aşamada ekleyeceğim ki kararmasın.
Maydanozlu da güzel oluyor.
Burada birazcık pişerken ben diğer tarifimin malzemelerine geçeyim, patatesli ekmeğimize.
Onu şuraya alayım mı Nermin ben?
Çünkü bayağı bir e, kalabalık bir menümüz var.
Şu mu anne?
Dur canım.
O biraz pişsin, soğusun, sonra dolduralım.
Şöyle alayım ben onları bu tarafa.
Tatlım bunu çöpe atar mısın?
Param.
Evet. Kerem, patatesli ekmek yapacağız.
Efendim. Evet.
Kesik ekmek. Aslında bir nevi poğaça da diyebiliriz efendim biz buna. Çok lezzetli. Harika bir tarif olacak. Şimdi Serpil onun iç harcını hazırlasın. Ben de hamurunu hemen yoğurayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.